Elleme oğlum, elleme. Elleme bozo. Elleme babam, elleme babam, gel, gel, gel. Gel. Hayvan yine yaralanmış, gel o. Hayvanı yine yaralamışlar ya. Gel oğlum gel. Gel paşam gel, gel, gel. Bozo. Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Az kralla meydan gezisi yapalım dedim. Gel oğlum. Dürcü. Gel, gel, gel. Evet. To, Tosbihimi kovaladılar, tosbihimi. <laughs> Tosbihimi kovaladılar. <laughs> Vay dibidiler var, vay zibidiler var. Ne çok bağırıyorsunuz. İlk defa mı köpek koruyorsunuz yani? <laughs> Zibidiler. Ben to tosbihimi kovaladılar ya. Buzu. Buzu, tosbihe bak oğlum. Koş. Tosbihi kovaladılar. <laughs> Vay zibidiler vay. Gel, gel. Tosbihimize bak, tosbik nereye gitti tosbik? Evecek kaçtı herhalde bu. İnşallah. İnş, İnşallah yakalamamışlardır. Ey kızım, ey kızım, ey, ey, ey. Bunun da doğum sancısı mı tutuyor, ne oluyor? <laughs> Ya kaşındığında ne diyor? Boza, ey, gel. Gel.
Aha, Tosbik orada yatıyor. Bozo. Tosbik. Gel kızım. Gel kızım gel. <clears throat> Gel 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 gel. Gel benim kızım gel. Senin yanında Bozo abin var. Sen niye kaçıyorsun ya? He? Çok mu koştular üstüne? Kalabalık mı koştular? <laughs> Babacının oğlu. Fıstı fıstı fıstı. He? Sen kalabalık mı koştular? Yakalattırmadın değil mi kendini? Aferin sana. <laughs> Ya. Kaçmakta bir marifet yani arkadaşlar. <laughs> Kendini boğdurmaktansa kaçmakta bir marifet. Aferin benim kızım. Aferin sana. Aferin. <laughs> Lan arkadaş hiç köpek görmemiş gibi havlıyorlar ediyorlar ya. İki dakika duramıyor aşağıda. <laughs> Vallahi. Şimdi yabancı bir köpek gelince arkadaşlar otomatikman şey yapıyorlar. Ekipleşe hepsi birlikte de koşunca hav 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 hav. Kuru kalabalık. Uf, hançer, hançer, hançeri götürmeyince arkadaşlar bir bağırıyor, bir bağırıyor var ya, havlamıyor yani, bildiğiniz bağırıyor. Oo, oo diyerek. <laughs> Tamam lan kral. <laughs> Hançer öyle bağırıyor arkadaşlar. Bakın biz geliyor ya, kuyruk sallıyor. <laughs> Hançer abine söyle la. Tosbik. Beni kovaladılar de. Bozo hemen orada tetaya geçti zaten. Ama e, kalabalık koşunca da Tosbik tabii ki e, akıllılık yaptı, kaçtı. Arada kalmayayım diye. <laughs> Sen niye bağırıyorsun lan? O ne lan? Ellemeyin onu, ellemeyin. Zeytinin. Zeytinin ilk yavrusu. Tosbağa bak, tosbağa. O da şimdi kalabalığa gelince o da kopuyor. <laughs> Tamam lan dürzü. Hı? Kuşlar. Aferin lan size. Valla arkadaşlar normalde <laughs> Hançer bugün seni gezdirecektim oğlum da. Bozo abin durmadı. Ben de erindim bağlamaya. Ee, nasıl erindim arkadaşlar biliyorsunuz zaten. <laughs> Dürzü yakalattırmıyor kendini. Hemen kaçıyor. Bu arada arkadaşlar tam e, şu depede ileride bir yangın var.
Kameraya yansıyor mu? Evet, şurada. Bakın arkadaşlar, şurası. Şu parmağımın ucu yanıyor arkadaşlar orada. Ee, onu bir hemen arayayım. Bir itfaiye falan gitsin. Orada anız yanıyor arkadaşlar. Yani anız dediğimiz tarla yanıyor. Ee, tarlanın içindeki kalan saplar falan yanıyor. Onu bir arayayım hemen. O bayağı bir ilerlemiş. Ee, ilk gördüğümde motor ışığı falan sandım ama e, şimdi iyice dikkatli bakınca ateş olduğunu fark ettim. Demden bozoyu götürürken onu görmüştüm. Hemen onu bir arayalım. İtfaiye söndürsün. Fazla rüzgar da biraz esiyor. Alır götürür vallahi. İki dakika arayayım ben onu. Evet arkadaşlar, şimdi aradım. Onlar gittiler. İnşallah orayı bir söndürsünler. Lan babuş. Lan babuş. Oturdu babuş. Oturdu babuş. Sen niye bağırıyorsun lan? O nasıl bağırmak lan? He? Avu. Avu. <laughs> Beni götürmüyorsun, beni götürmüyorsun diye. Ha? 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 Durzi. Durzi. Vah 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 vah. Bakın arkadaşlar. Bağırma şeklini size duyurayım mı? Gel gidelim bozu. Gel gidelim oğlum. Bakın arkadaşlar. Hadi gidelim bozu. Bakın. Bak. Kurt musun sen lan uluyorsun? Bak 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 lan. Bak. Bak. <laughs> Ona dönünce susuyor. Bak. Bak şimdi arkadaşlar. Bir de bir bağırıyor ki de aşağı geliyor sesi vallahi. Bak. Bak şimdi. Gel gel gel. Hadi gidelim. Hadi gidelim. <laughs> Gitmiyorum, gitmiyorum, gitmiyorum. Buradayım Dırzi. Dırzi. <laughs> Acayip bağırıyor lan. Oo, oo, ne oldu? <laughs> Ha? İbo abin seni gezdirmiyor mu? He? <laughs> Zibidi Gonzales seni. Ha? Aslında senin adını Zibidi Gonzales koymak, Hızlı Gonzales koymak lazımdı. He? Bunun adını Hızlı Gonzales koyalım. Bunun lakabı Hızlı Gonzales olsun. Lakabın olsun bari Hızlı Gonzales, ha? Durzi. Durzi. Ama ha? <laughs> Vah vah vah. Vah.
Oo. Oo. <laughs> Lan arkadaşlar görüyor musunuz? Hançere yetişti boyu pusu. Az kaldı. Tosbik Hanım. Babuşka. Babuşka. Aferin benim kızıma. <laughs> Aferin lan size. Babuşlar. Eşek sıpası seni. Hı? Eşek sıpası seni. Eşek sıpası seni. Hı? Eşek sıpası seni. <laughs> Hı? Oğlum her gün mü gezeceğim? Bir günde yat, ne var ki yani? Hı? O kadar köpek besleyen var, kapısına bağlıyor. Orada yatıyorlar. Her gün yatıyorlar. Her gün, her gün. Atla. Atla bayım, atla. Hı? Her gün yatıyorlar orada. Dürzü. Ha mi? Hançer. Hançer. Kime diyorum? Hı? Bana bak bana. <laughs> Hı? Bu arada arkadaşlar yaşlılık e, aynı çocuk gibi oluyor. Yani kumdaktaki çocuk nasıl gece kalkıyorsunuz, sallıyorsunuz, sallıyorsunuz, uyuyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. E, şu anda da babam babam bağırıyor. Yani hiç uyumuyor arkadaşlar. Ge- gündüz uyuduğu için gece de uyumuyor. Tabii e, bizi de uyutmuyor. Ya annemi çağırır, ya bizim hanımı çağırır, ya beni çağırır. Üstümü aç, geri üstümü ört. Üstümü aç, üstümü ört. <laughs> Diye. Ya bu da e, tabii ki o bizi nasıl çocuklukta idare ettiyse aynı şimdi onlar da bir çocuk oldu. Biz de onları idare edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yaşlılık böyle bir şey. Tamam lan. Durzu. Durzu. Ha? Aslan parçası. Bak bak bak. <laughs> Atla. Atla. Gel. Kalk. Aferin benim bacama lan. Bak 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 bak. Şöyle mi? Ha? Gir. Buşko. <laughs> Tosbiğin üstüne bırakayım şunu. <laughs> Aferin size. Arkadaşlar aşağıda fazla duramadık. <laughs> Maalesef dedim Tosbiği boğmasınlar. Ona bir bakayım dedim ama Tosbik kendini kurtarmış. Kaçmış. Ee, ikinci bir e, meydan, bayağıdır meydana inmiyorduk. İkinci gezimizde de hançerle inelim. Tamam mı? Sana söz lan dürzü. Senden gideceğim bundan sonra, tamam mı? Tamam mı? Sen şimdi yat. Ha? Motor az aşağı alayım mı lan? Motora neye dalaşman değil mi? Hı? Yalandan bir motorumuz var, onu da kırman değil mi? Ha? Bu arada motorumuzun ışığını bir daha göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bakın.
<laughs> Annem tartışıyor şimdi babamla. Yatsana ne olur diyor. <laughs> Hançer. Hançer, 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 hançer. Hançer, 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 hançer. Vay yavrum vay, böyle daha güzel oldun lan. <laughs> Dürzi. Dürzi. Ama bacın olur lan. Ama bacın olur lan. Babuşko. <laughs> Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Bugünlük de böyle olsun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Işığımızda karadalım. Uyuyalım. Hançer. Uyumayacak mı? He? Gidecek mi? <laughs> Nasıl bakıyor? Görüşmek üzere arkadaşlar.